Anime Yolculuk kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben süperim arkadaşlar. Zaten enerjimden de anlaşılacağı üzere. Bugün ise arkadaşlar bize 2025 yılının en iyi animesi olacağını düşündüren Sakamoto Days'i eleştireceğim arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir hype'la başladık animeye ama beklediğimiz şeyi alamadık. Bugün bunun üzerine konuşacağız. Jeneriği ilk ön girelim. Video geçmeden önce kanalıma bir abone olun. Hani anime severler. Daha sonrasında videoya geçelim. Arkadaşlar Sakamoto Days 2024 yılının sonlarına doğru böyle 2025'e doğru fragmanı verildi. Ve birçok animeci şunu demeye başladı. Yani 2025 yılının en iyi animesi geliyor falan tarzında. Hani bunu ben de düşündüm açıkçası. Çünkü ben böyle mafya, aksiyon, çete hani animelerini çok severim. Ve geleceği zaman aşırı heyecanlandım. Çünkü son zamanlarda çok fazla böyle güzel animeler çıkmıyordu. 2025'e dedim hani kesinlikle olacak diye düşünüyordum. Ama beklediğimiz şeyi gerçekten alamadık. Ben çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Animenin konusunu bilmeyenler için arkadaşlar hani John Wick serisini izlediniz mi bilmiyorum ama hani onun anime versiyonu diyebilirim. Sadece birkaç tane şey değiştirilmiş. Hani bir ana karakterimiz var, Sakamoto. Sakamoto arkadaşlar yılların suikastçısı. Bir gün arkadaşlar bir kıza aşık oluyor ve hani işi gücü bırakıyor, evleniyor, barklanıyor, götü göbeğe salıyor yani. Daha sonra peşine bir sürü suikastçı düşmeye başlıyor ve Sakamoto Days küçük bir ekip oluşturarak bu suikastçileri kimin gönderdiğini bulmaya başlıyor. Zaten hikayesi bu. Ama sorun da zaten burada başlıyor arkadaşlar. Çünkü hikaye sürekli tek düze gidiyor. Hani hep aynı şeyler yaşanıyor. Hani bir ana kötü dediğimiz bir kötü yok. Hani ve sürekli yeni kötüler giriyor. Yani bu da açıkçası animenin temposunu bayağı düşürüyor. 2025 yılına damga vurma ihtimali var belki, bir ihtimal. Hani ama dediğim gibi sürekli aynı hikaye ve tek düzeyden kurtulması gerekiyor. Hani ya bir arca ya da bir hikayeye girmesi lazım. Aksi takdirde seri hani anime izleyicisini kaybedeceğini düşünüyorum. Ha bu arada seri çok çok kötü değil. Ortalama bir seri. Hani zaten sorun da bu. Hani ortalamanın daha üstünde bir anime beklerken bize ortalama bir seri geldi. Anime kitlesi de zaten buna üzüldü. Birçok kişinin takıldığı nokta ise arkadaşlar mangadaki çizimleri animeye güzel uyarlayamamaları. Hani birçok hani yorumda gördüm bunu. Çizimleri gerçekten hani kötü diyenini gördüm. Yani çizimleri çok çok kötü değil ama hani çok çok iyi de değil. Benim gözüme de takıldı bu arada çizimleri. Hani ben dediğim gibi mangasını okumadım ama mangasındaki çizimleri gerçekten uyarlayamadılarsa ya dövüş sahneleri güzel uyarlayamadılarsa arkadaşlar Hani animenin eksikliği olabilir bu. Bu yüzden de sarmamış olabilir. Yani bilmiyorum, ben çizimlere çok takık bir insanım mesela animede. Anime arkadaşlar çizimleri hani ortalama dediğimiz bir çizim, gözünüze batmıyor ama böyle çok çok daha iyi bir çizim stili oluşturulsaydı belki anime bir tık daha ön planda olabilirdi. Bir diğer şey ise arkadaşlar hani anime komedi serisi olarak bize gösterildi. Komedi aksiyon olarak bize gösterildi ama seri komik değil açıkçası. Sadece aksiyon var. Hani ve zaten en büyük eksikliği de bu, bir hikayenin olmaması ve komik de olmaması. Hani seyirciyi sarmamasının en büyük sebebi bu zaten. Hani mesela bu arada demeden demeyeceğim. Sakamoto Days bana aşırı derece Spy X Family vibe veriyor. Ama Spy X Family'de hani komik bir seri. Yani kendini belli bir süreye kadar izlettirebiliyor yani komik olduğu için. O dinamiği tutuyor. O tempoyu tutuyor sizde. Ama Sakamoto Days komik olmadığı için, sadece aksiyon bir seri olduğu için hani ve de hikayesi olmadığı için bu tempoyu tutamıyor. Hani seriye hani 10 üzerinden bir puan versem 7 verirdim yani kesinlikle. Hani çünkü beni aşırı derece hayal kırıklığına uğrattı. Ben çok çok daha iyi bir anime bekliyordum. Çünkü ben böyle dediğim gibi hani bu arada demedim değil mi? Ben John Wick fanıyım yani çok seviyorum John Wick serisini falan da seyretmiş bir insanım yani. O yüzden çok büyük bir beklentiyle yani bu anime izlemeye başladım. Ama dediğim gibi animeyi bitirdiğimde beni aşırı derecede hayal kırıklığına uğrattı. Anime izlenir mi? Kesinlikle izlenecek bir anime. Hani yani gerçekten izlenir bir anime bu arada. Gidip hani izleyebilirsiniz. 11 bölümlük çerezlik bir seri. Ama dedim ki yani sonunda aksiyon animeleri, ne bileyim bu çete gangsta animeleri de böyle artık tutulmaya başlayacak Sakamoto Days sayesinde falan diye düşünüyordum ki maalesef istenilen şeyi elde edemedi Sakamoto Days. Bu arada mangasına da başlamayı düşünüyorum. Mangası belki dediğim gibi animesinden daha iyidir. Bazı animelerin mangası daha güzel oluyor. Tek temennim ikinci sezonunun güzel olması. Hani tek istediğim bu. Dediğim gibi mangasını okuyanlar aşağıya spoiler verebilir. Sıkıntı değil. Hani abla ilerleyen süreçlerde daha açılacak, daha iyi şeyler yaşanacak tarzında. Bu arada dokunmak istediğim bir diğer şey ise karakterleri bence çok güzel. Hani birkaç tane güzel yazılmış karakter var. Eğer mangaka ilerleyen süreçlerde o karakterlerin üzerinde çok fazla durmaya başlarsa hani kesinlikle dediğim gibi hikayesini daha çok saracağını düşünüyorum bizi. Hani bu şekilde düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlara yazarsınız. Eğer siz de animeleri çok seviyorsanız, eğer siz de mangaları çok seviyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve haftaya görüşmek üzere diyorum size. Hoşça kalın.